Merhaba sevgili izleyenler. Gezerek isimli kanalımızda gezip gördüğümüz yerleri sizlerle paylaşmak istedik. Vakit buldukça yükleyeceğimiz videolarla sizleri güzel görüntüler eşliğinde kısaca mekanlar hakkında bilgilendireceğiz. Takip etmek için abone olmayı unutmayın. Salda Gölü. Salda Gölü ile tanışmamız Antalya'da Patika adlı doğa yürüyüş topluluğu sayesinde oldu. Her şeyden önce kendilerine dostlukları için teşekkür ederiz. Kısaca göl hakkında bilgi vermek gerekirse, Salda Gölü, Burdur'un Yeşilova ilçesinde bulunmaktadır. Öğrendiğimiz kadarıyla yüz seksen dört metreye varan derinliğiyle ülkemizin ikinci derin gölü olma özelliği taşıyor. Birinci derece doğal sit alanı olup çevresi kırk dört kilometredir. Grup gezimizde gölün çevresinde on sekiz kilometrelik bir doğa yürüyüşü gerçekleştirdik. Salda Gölü, adeta Maldivlerin ülkemizde vuku bulmuş hali. Eşsiz güzelliği bir yana, aynı zamanda birçok hayvana ve bitki türüne de ev sahipliği yapmakta. Sadece yürüyüş için değil, aynı zamanda fotoğrafçılık, resim ve doğayla ilgilenenlerin mutlaka görmesi gerektiğini düşünüyoruz. Her ne kadar çevresinde halk plajı görmüş olsak da, yumuşak zemine sahip olması nedeniyle yüzme konusunda tedirginlik yaşadık. Ama mutlaka gezerek görülmeli. Unutmayın, gezen bilir.